Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 17. bölümdeyiz. Konumuz geçmiş ve günümüz.
Faruk sana anlatsana.
Oldu mu?
Bugün bu arada seçim sonuçları açıklandığı gün arkadaşlar. Biraz ses gelebilir. Araba sesleri, korna sesleri. Gerisini Atar halledecek artık.
Geçen video demiştim ya işte sadece önüne koyuyor Safinaz'ı. Ben de kendimden bir parça getireceğim. Getirdim pandamı. <laughs> Değil.
Geçmişte veya günümüzde insanlığın karşılaştığı en önemli sosyal ve ekonomik sorun sence nedir?
Hı. Dur şey. Düşüneyim.
Hem geçmişte hem günümüzde.
Savaş. Yani iki defa oldu. Anısı alalı dünyanın. Günümüzde mi? Cinsiyet eşitliği. Çok büyük bir sorun. Çok büyük bir sorun. Bu kadar.
Geçmişte ve günümüzde insanlığın karşılaştığı en büyük sosyal ve ekonomik sorun sence nedir?
Ekmek sıraları falan kuyrukları olurmuş. Hastanelerde böyle <laughs> şey <laughs>
Videolarda nasıl şaheserler oluşturduğunu anlatsana.
bir tane defter gibi bir şey varmış. Onlara basılarak böyle randevu sistemi olmadığı için o tarz şeyler söylemiyor mu?
Mühürden bahsediyorsun herhalde.
Bunları annemden dinledim mesela. Ha?
Mühürden bahsediyorsun, neyden bahsediyorsun?
Ha, mühürleniyormuş böyle. Bir tane de sağlık defteri varmış. Randevu sistemi olmadığı için. Sen ne duyuyorsun da gidiyorsun? Ya şimdi ekmek kuyruğu gibi bir problemimiz yok. Çok AKP'li konuşuyorum. <laughs> Ama gene hayat çok pahalı yani. Her zaman bence ekonomik bir sorun vardı. Şimdi ama en azından daha rahat yaşayabiliyoruz. Gerçi o zaman <laughs> yaşamadım ki bilmiyorum. Mesela geçmişte okulda falan saçını kapatmak yasakmış. İşte insanlar falan zorbalıyormuş. Şimdi öyle bir sorunumuz yok. Herkes istediği şekilde takılabiliyor. Öyle bir özgürlüğümüz var. Şimdi şu anda bence bir sosyal sorunumuz yok ya. Ama ekonomik olarak işte her şey çok pahalı. Ama yapacak bir şey de yok.
Günümüzde ve geçmişimizde
Hı.
İlişkiler sence nasıl farklı?
Saygısız. Yani şöyle bunun birçok etkeni var. Ekonomik olsun, şey olsun, sosyolojik olsun. Toplum değişti. Toplum sürekli değişiyor çünkü. 100 yıl önce aynı değildik ya da 200 yıl önce aynı değildik. Mardin'de de aynı değildik, anladın mı? Sürekli değişkenlik gösteriyor. Sürekli değişkenlik gösterdiği için bu sosyolojik olarak değişkenlik gösterdiği için bu böyle gidecek yani. Sürekli değişecek. Saygı denen bir şey yok artık. Kimseye kimseye karşı saygısı yok. Yok işte. Saygı yok yani direkt. Bir şey anlatıyoruz.
Sürekli değişkenlik gösteren bir şey ilişkiler adı altında. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Aile ilişkisi olsun, yani iki insanın partner olarak ilişkisi dursun. Sürekli değişkenlik gösterdiği ve sürekli saygısızlaştığı için bence yok. Şimdi boşanma oranlarına bak, çok fena, fena artmış. Ondan sonra evden ayrılma olayları vesaire filan derken bu kadar şimdi daha çok bir şey yok yani.
Geçmişte ve günümüzdeki insan ilişkileri sence nasıl?
Şimdi geçmişte yardımlaşma daha fazlaymış. Şu an öyle değil. İnsanlar yardım etmeye korkuyor. O yüzden bence insan ilişkileri birazcık daha kötüleşti. Art niyet arttı insanlarda ve işte ne bileyim iftiraydı, carttı, curttu. Yani kötülük başladı bence yeni dönemde. Eskiden daha al işte hep böyle yapıyor. Bütün videolarda böyle yapıyor. Al işte ne dedim ben cümlemi unuttum. Bence işte eskiden daha iyiydi, daha güçlüydü. İnsanlar birbirlerine yardım ederdi. Ama şu an işte art niyet, iftiralar, işte kötülükler başladı. Eskiden daha azmış bunlar. Kötüye gitmiş yani. Zaman ilerledikçe şu anda bence insan ilişkileri kötü. Hep bir çıkar vesaire. Eskiden olsa böyle olmazdı.
Geçmişte ve günümüzdeki love bombing farklarını bana anlatır mısın?
Ne kadar geçmiş dur bakayım. Oğlum çok geçmiş mi? Çok benim için geçmiş mi? Benim için günümüz mü? Valla ben şimdi ben bu soruya kendi özlemime cevap vereyim o zaman. Ben küçükken çok böyle hatırlar şurada yandaki adam. Benim mahalle çok severlerdi ablalar abiler. Küçükken. O da kıskanır beni döverdi amına koyayım. <laughs> Ben çok mutluydum küçükken. Ve şu an sevmiyorum ya. Ben çok aşırı ilgi sevmiyorum. Yani günümüz benim kendim için diyorum. Ben aşırı ilgi sevmiyorum.
Peki günümüzde?
Günümüzde işte yani ben şu an kendim için söylüyorum, ben sevmiyorum ama küçükken olsa çok severdim mesela. Toplum için bakarsak yani geçmişte o kadar birini sevgiye boğmak mesela çok ters geliyor insanlara. Mesela bir evlat, mesela bir baba evladı mesela geçmiş çok fazla sevmez. Hala bazı adamlar böyledir mesela. Çocukları çok sevemez. Çünkü şeyden dolayı hani toplum kötü bakar manasında. Ha, günümüzde daha rahat böyle şeyler bence.
Geçmişte ve günümüzdeki love bombing farklarını bize anlatır mısın?
Geçmişte bir love bombing yaşandığını düşünmüyorum. Çünkü işte bir gazoz içmeye gidiyorlar, muhallebi yemeye gidiyorlar. İşte çok azıcık görüşüyorlar falan. Genelde görücü usulü falan oluyor zaten. Ama şu an öyle ya da mektuplaşıyorlar. Yani bir kağıda ne kadar ne sığdırabilirsen o yani. Şimdi 7/24 WhatsApp'tan işte boğuyor falan. O yüzden geçmişte bence love bombing yoktu. Zaten bu terim de daha yeni çıktı. Günümüzdeki love bombing bilmiyorum artık bence inanan da kalmamıştır. Çünkü bayağı bir artık herkes gözünü açtı. Bol bol ilgi veriyor işte. Sonra birden kesiyor elde edince o ilgiyi.
Ülkemizdeki Geçmişte ve günümüzdeki turistlere bakış açısı sence nasıl?
Kanka gitgide artık bu insanların psikolojisi bozuldu çünkü ekonomi çok sıkıntı. Buraya gelen turistler rahat yaşadığı için insanların zoruna gidiyor. Açık açık. Geçmişte böyle bir şey yoktu. Mesela turist geldi mi esnaf seviniyordu. Esnaf hala seviniyor ama halk üzülüyor bu sefer. Adamlar nereye geziyor, ne yapıyor, ne ediyor diye. Anladın mı? Şu an böyle gibi düşünüyorum. Tabii ki biraz daha diğer turistlere baktığımız <laughs> zaman geçmişte on numaraydı oğlum turistlerin gelmesi filan medeniyet.
Şarkı bitti. Şarkı bitti.
Geçmişte gelen turistler, ülkemize gelen turistler bakış açımız bizim şu şekilde. Para, para, para. Şu anki şekilde para, para, para. Ama arada fark var. Şu an insanlar rahat değil. Geçmişte rahattı biraz daha. Tabii ben bundan böyle 10 yıl öncesinden bahsediyorum. Hani 20 yıl öncesinden bahsediyorum. O zaman mutluydu. Günümüzde şu an biraz daha sıkıntılı bakıyoruz biz turist olaylarına. Ülkecek, halk olarak. Anladın mı? Ve Türkiye kadar da her yere vize veren bir başka memleket yok mesela. Orayı düşünmek lazım. The of the Karabük Üniversite.
Ülkemize gelen turistlere geçmişte ve günümüzdeki insanların bakış açısı sence nasıl?
Yani geçmişte belki, yani bilmiyorum geçmişte insanlar nasıl bakarlar turistlere bilmiyorum. Geçmişte hiç kimseyle bunu konuşmadım. Turistler hakkında ne düşünüyorsunuz ya da konuşanları da duymadım. Tamam mı? <laughs> Günümüzdekiler ama baya işte manita falan diye bakıyorlar. Böyle hayvan gibi bir aç ordusu var. İşte esnaflar falan da otellerde işte para kaynağı olarak büyük bir ekonomiye katkı falan oluyor onların da. Günümüzde bu şekilde yani bir para bir manita. <laughs> Ama geçmişte belki şey yapıyorlardır hani bizim geçmişimizde işte bu kadar açıklıktı, carttı, curtlu işte rahat yaşam falan yoktu ya, onlar geldiğinde belki daha rahat olur işte onlara böyle bakıyorlardı, aa ne kadar rahat işte ne yapıyorlar işte gevurlar falan filan yapıyorlardır. Tahminimce hiç geçmişten birisiyle öyle konuşmadığım için görüşlerim bu şekilde, soru bitti.
Geçmişte ve günümüzdeki insanların giyim tarzı hakkındaki düşünceleri neler?
O çok iyi soru bu arada. İki türlü de cevap vereyim mi? Geçmişteki bence çok çok daha iyi. Bundan çünkü erkekler takım elbise, jilet gibi yine kadınlar uzun elbise abiye mükemmeldi yani. Şu an giydiğim zaman hani bilmiyorum çok garip garip tipler gezdiği için ortalıkta. Bir tane var ya Diyarbakır'da kot pantolonu giydi. <laughs> Aklıma geliyor benim her seferinde. Bence geçmişteki günümüzü aslında tam bu dünya için yani şu an günümüzde de uyarlayabilmemiz lazım. Geçmişteki yaptığımız hani giyim tarzı, geçmişte olan giyim tarzları bence günümüze uyarlanması gereken bir tarz. Bence tabii ki.
Günümüz ve geçmişteki insanların giyim tarzı hakkındaki düşünceleri neler?
Ay eskiden ne kadar <laughs> çirkin giyiniyorlarmış. Varoş diyecektim de hadi demeyeyim. İyi ki atam kılık kıyafet kanunu getirmiş. 90'lar falan güzel, onlar hoşuma gidiyor. Bir de şey hoşuma gidiyor. Mesela kraliyet dönemindeki o balo elbiseleriyle gündelik hayatta falan dolaşıyorlarmış ya, onlar da çok güzel. Pardon ya, üf sanki sapığım. Bak.
Taciz ediyor beni.
Aa, bağır bağır. Yemin ederim bir şey yapsam da onu bir şey söylesem diye bekliyor böyle ya.
Hadi cevap versene ya.
Lan cevap veriyordum böyle. Ne dedim ben en son Sinan? Yani işte ilk atam kılık kıyafet kanunu getirmiş. Şu an daha güzel. Ama işte kraliyet dönemi ve 90'lar dönemi güzelmiş gene de.
Yine
Onlar güzel. Ha, günümüzde de ya bu... Of ya, bunu söyleyemem. Ama açık giyinmeyi güzellik olarak algılayanları beğenmiyorum. Bence açık giyinmek güzellik değil. Yani bence zarafet ve zarifliğe önem vermeliler. Kapalı giyinerek de. Şimdi bak tam üstümdeki açık falan diyeceksiniz ama hayır, benim bahsettiğim işte buradan göğüs dekoltesi, işte buradan mini etek, carçurt, işte oradan orasını açıyor, buradan burasını açıyor falan.
Hayır.
Ama bu güzellik değil bence yani. O yüzden açıklığı güzellik olarak algılayanlardan yani.
Geçmişteki ve günümüzdeki cinsiyet rolleri hakkındaki düşünceleriniz neler?
<laughs> ağlıyor bırakayım.
Şimdi günümüzde erkeklerde dişil enerji var, tamam mı? Aynı kız gibi davranıyor. Artık onlar işte o benim için şunu yapsın, ben niye bunu yapayım bilmem ne carçurt. Artık her şeyi kızlardan bekliyor. Bence günümüzdeki erkekler daha korkak. Cesaret yok.
Sen cevabını.
Bazıları <laughs> ne gözünü alabiliyor ne de <laughs> pardon. Bazıları ne göze alabiliyor ne de gözünü alabiliyor. O yüzden bence geçmişteki roller daha iyiydi, kuvvetliydi. Erkek erkek gibi davranıyordu, kadın kadın gibi davranıyordu. Herkes rolünü payına düşeni biliyordu. Şimdi o yok. Şimdi erkekler istiyor ki işte onlar ilgi görsün, kadın çabalasın. İşte onlar hazıra konsun. Dişil enerjileri daha fazla bence çoğu kadından, erkeklerin. Böyle bir değişime uğradı. Bunun da bence sosyal medya... Neyse tam uzatmıyorum, sen cevapla.
Yeter yeter.
Tam çok doluydum, ne yapayım?
Buradan duysan Allah senin belanı versin.
Kime diyorsun?
Tamam mı? Allah kim izliyorsa artık o saatten sonra. Bunu bu kime söylüyorsun lafı Allah senin belanı versin. Ne yaşattın <laughs> Ne çektik burada? Yeter.
Evet sen. <laughs> Madem buldun kanalı.
Burada okuma senin de. Yeter artık.
Of of yapma, geri çek. Koyma.
Geri mi çek? Sözüm geri. Çelik ayna.
<laughs> Koyma koyma.
Benim öğretmenim öğretmenim döver. Sözümü geri çektim. Tamam vereyim.
Ama madem kanalı
Bitmiyor ki. Kadın susmuyor. Kadın sus. Niye cinsel rolleri değiştirdi? Kadın sus.
Sus artık.
Erkek kavanoz kapağını aç.
Sus artık. Kadın sus.
<laughs>
Sus artık.
Ya hadi ya Allah.
Kavanoz kapağını aç.
Kanka bitmiyor.
Diyeceğim kamera arkası mı ya?
Arabayı sür.
Bitmiyor.
Erkek sus.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Tamam tamam.
Aslında iki temel nedeni var. Bir, erkekler maskülenliğini kaybetti. İki, kadınlar dişiliğini kaybetti. Bunun nedeni de kadınlar çalışmak istemek istedi. Erkekler tam çalışın dedi. Sonra iş paylaşımı denen bir şey olmaya başladı. Bu iş paylaşımında kadınlar da yer aldıktan sonra erkekler işsiz kalmaya başladı. Yani nedenler böyle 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 ekonomik olarak gidiyor yani her şey. Sosyolojik olarak değişiyor toplum. Bu kadar basit.
Şükür ama.
Senin de ben. Bakış açısından 17. bölüm bitti. İyi seyirler bu arada. Bayram günü. Ne zaman atacak bu video? Çarşamba günü. Bayrama denk geliyor.
Hayır canım.
Haftaya mı?
Bu hafta çarşamba.
Bu hafta değil mi? Tamam. Bayramdan bir hafta önce atılacak. İyi seyirler tekrardan.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Niye çıkarıyorsun sen? 2-2 soruyorum.
Çıkar dedi.
Yok niye çıkar?
Ay çıkar demedi. Bitti mi? Ben de evet dedim. Bitti.
Çıkar dedim.
Çıkar mı dedim. Ağzına çıkar diye bir kelime çıktı mı?
Evet bak işte. Bak dudağını okumuştum.
Ona editini koyar mısın?
Çıkarayım mı?
Budur ya, değil mi?
Çıkar. Kardeş bana iki taş gitti ateş yakayım şuradan nasıl satayım? Çocuğa öyle dur bakayım düşüneyim mi? Salak gibi kaldım mı? Bozuldu.
Bana
Sinirler bozuldu.
Ne?
Sinirler bozuldu.
Kendini ne? Allah aşkına konuşsun.
Kendini sinek sanıyor.
Kim?
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye.
Tarık. Mankeni burada getirelim.
Bir güldürüp bin ağlatan gene sensin.
Ya bana bak ama ben sana bakmadan konuşamıyorum.
Cinsiyet rolleri hakkında ne düşünüyorsun diyor.
Oh.
Aa tamam.
Çok güzel soru değil mi?
Tamam mı?
Bir kere dinle beni tek tek.
Evet. Ya deli. Çok iyi soru. <laughs> Ne diyorsun?
Şşş.
Hı.
Benim adımı ağzına alırken destur çek.
Destur değil, destur.
Bakar mısınız?
Destur.
<laughs> Doğru bir tane infosu yok.
Geçmişte ve günümüzdeki cinsiyet farkları sizce, cinsiyetteki önem sizce hangi, nasıl fark var?
Ne?
Cinsiyet!
<laughs>
Erkek.